Değil.
İran'da mesela Mesnevi mi daha çok okunur, Divan-ı Kebir mi?
İkisini de okurdu ama Mesnevi çok daha makbuldür.
Mesnevi çok
Evet. Ezbere bilen pek çok kişi vardır.
Mesnevi.
Siz İran-Irak Savaşı'nda oradaydınız ya, o anlattığınız siperdeki gençlerin Mesnevi okuması ve ondan sonra su verilip elektrikle hepsinin öldürülmesi, o imge gözümden gitmiyor.
Hı. Evet. Evet.
Ya düşünsenize yani savaş alanında bile Mevlana okuyorlar.
Hafız.
Ve Hafız.
Hafız. Niye biliyor musunuz? Dil değişmemiş.
Tabii aynı. Dediği doğru.
Dil aynı. Yani bundan 800 sene önce nasıl konuşuluyorsa hala öyle konuşuluyor. Ha belki telaffuz değişmiş olabilir. Veyahut o zaman da telaffuz böyleydi. Onu bilemeyiz tabii ama dil değişmemiş. Aynı şey yazıp söylüyorlar.
Yani Mevlana'yı okuyor, anlıyor.
Anlıyor.
Bir problem olmuyor işte. Bizde o problem var.
Murat Bey, yeri gelmişken Hafız ve Timur arasındaki o meşhur cümleyi bir okuyup tercüme eder misiniz?
Hangisi?
İlk işte Timur ve Hafız arasında geçen. Hani ben sizin İngilizcesini okumuştum, siz İngilizcesine kadar kötü demiştiniz.
Bunlar çok... Ha şeyi. Nasıldı hocam? Egeron Türk Şirazi.
Egeran Turkish Razi Beder Ayet Delimara Fedaş Gedem
Evet. Fedayeş kâdem canra. Semerkandu Buharara.
Buhara.
Hafız'ın bir meşhur beytidir. Eğer on Şirazlı Türk güzeli, yani kısaca şey yapıyorum, biraz şöyle bir baksa, onun o bakışına Semerkand'la Buhara'yı da feda ederdim diyor. Timur ulan namussuz diyor, benim iki başkentim. Nasıl verirsin?
Babanın malı mı diyor.
Hafız'ın da üst baş perişan. Hünkârım diyor, vere vere bu hale geldim diyor zaten diyor. <laughs> Odur.
Çok güzel ama.
<coughs> Çok güzeldir evet.
Vere vere, vere vere bu hale geldim. Evet burada
Şimdi bu şeyler devam ediyor biliyorsunuz. Soğuk espriler devam ediyor. Soğuk soğuk yani espri yaptıklarını zannediyorlar. Sevgili seyirciler belki biraz ayıp olacak ama espri biraz da kültür gerektirir.
Zeka
evet.
Yani efendim
ve zeka.
artık onu bir dakika. Çok önemli, gecenin önemli şeyini söylediler. Buyurun.
Zeka.
Evet. Pelin Hanım efendim anlattılar.
Mevlana Moğol ajanı mıydı? Yekten soruyoruz yani.
İsterseniz 1-2 dakika içerisinde 1200
Allah aşkına hep
Oraya gireriz. Sen bu daha önemli.
geliriz. Hep önce şunu söyleyeyim, önce bunu söyleyeyim.
Orayı
Bak bu da klasik üniversitede şey yapmıyoruz neden?
yani o çünkü en önemlisi bu. Hep bize soruluyor.
Seminer yapmıyoruz.
Yani bunu
Hani biri bir taş atarmış bir şeyin biri.
yani biri siz biliyorsun sen de yani adını anmıyoruz burada. Adam tuttu böyle bir abuk sabuk bir şey attı ortaya. Mevlana Moğol ajanıydı vesaire dedi. Senin fikrin nedir bu konuda?
Mevlana o dönemde Selçuklu başkenti Konya'da yaşıyor.
Açık olan nokta Mevlana'nın Moğollar nazarında büyük bir itibara sahip olduğu. Buradan hareketle bazı araştırmacılar Mevlana'nın Moğollar için çalıştığını, Moğol zulmünü, tahakkümünü onayladığı sonucunu çıkarmak istemişlerdir. Benim kanaatim Mevlana iki sebepten dolayı Moğol zulmünün karşısında mücadele etmemiştir. Eserlerinden çıkardığım benim sonuç bu. Birincisi, Mevlana yeryüzünde cereyan eden her hadisenin Allah'ın takdiri sonucunda cereyan ettiğine inanıyordu. Yani eğer Moğol zulmü peyda olduysa bu Allah'ın bir isteği, bundan da çıkarılacak dersler var. Bu gözle bakıyordu. İkincisi, Mevlana Moğol katliamının, Moğol zulmünün bir süre sonra biteceğini biliyordu. Yani belki 50 yıl, belki 100 yıl ama bunun sonsuza kadar devam etmeyeceğini biliyordu. Dolayısıyla kalıcı olan Mevlana'nın eserleriydi. Yazdıklarıydı, verdiği mesajlardı. Dolayısıyla Moğollara karşı açık bir cephe almamıştır. Ama bu demek değildir ki Moğollar için çalışmıştır.
Canım cephe alıp ya silahı ele alıp savaşacak mı?
Onu istiyorlar.
Evet, Mevlana'nın yani o dönemde hiç kimse yapamazdı öyle bir şeyi.
O zaman
Konya başkentinde oturuyorsunuz. Anadolu'da 30-40 bin civarında bir Moğol askeri var aileleriyle birlikte. Her geçen gün Moğol baskısı artıyor Anadolu'da.
ne yapacaktı?
Ve siz evet yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hayat felsefesinden dolayı da Mevlana böyle bir şey yapamazdı. Yani dediğim gibi yeryüzünde olan her şeyin Allah'ın bir takdiri olduğuna inanıyordu. Ve bunun bir süre sonra geçeceğini ve bundan da insanların alabileceği dersler olduğuna inanıyordu Mevlana. Dolayısıyla Moğollara karşı açık bir mücadeleden kaçınmıştır. Ancak bu demek değildir ki Moğol zulmünü onaylamıştır veya Moğollar adına çalışmıştır veya Moğollara ajanlık yapmıştır.
Ya da ajandır. Ya nasıl bu ajan kelimesi nasıl kullanabilirler?
Bak olursa bir.
Bizde çok rahat kullanılır. Şimdi bile kullanılıyor ya.
Doğru, bizde her...
Şimdi bile kullanılıyor günümüzde yani.
Doğru.
Hemen bir şey oluyor, şunun ajanı.
Doğru.
Bilmem kimin değnekçisi vesaire yani.
Ben evet
Yani böyle ucuz, kahraman olmak için söylenmiş sözlerdir. Şöhret olmak için. <coughs> Fakat tabii özellikle Mevlana gibi bir tarihin ve edebiyatın çok önemli bir ismine bu saçma yapıştırmayı yapanların daha önceki akademik yayınlarındaki iddialarını nazara itibarı ya iddialarını incelerseniz normal karşılarsınız. Ahi Evren'i kaç kişiye mal etmişler?
Öyle karıştırıyorlar. Devamlı değiştire değiştire gidiyor.
Yani
aslında Fihi Mafih'te Mevlana Pervane Muhyiddin Süleyman'a Baybars'la ilişkiye geçmesi gerektiğini ima eden kısımlar da yazmıştır. Yani bu şekilde de hitabı vardır. Yani tam aksine, evet yani onun zamanı gelmişti çünkü 1270'lerde.
Yani beladan kurtulmak istiyorsanız Memluklarla işbirliği yapın diyor.
Baybars Ayıncalut'tan sonra evet Moğolların durdurulabileceğini ispatlamıştı. Bu Selçuklu yönetimine de Memlüklerle işbirliği yapılabileceği yönde bir fırsat yaratmıştı. Mevlana bu yönde, Fi Mafih'te bu yönde bilgiler var.
Mektubatta bazı Moğollara gönderdiği mektuplar vardır ve teskin etme babında.
Evet.
Yani.